Bismillah diyelim. Hiç boş bir şey yoktur kardeşim benim. Her şey Allah Azze Celle Celaluhu'nun takdiri ilahisi üzerine yaşıyoruz. Yani tanışmalar, kader içindeki rastlantılar, yani böyle tevafuk yok burada. Hepsinde hikmet var. İnsanın yani doğduğu zaman, büyüdüğü zaman bir hayatı var. O hayat içinde bazı insanlar gelir, bazı insanlar gider. Bu devamlı döner döner durur. Mesele Allah için olan, yaşamda Allah için olan çevren. Kıymetli olan budur. Dostluklar böyle hoştur. Öteki türlü insan kaderi gereğince yaşar. E tek insan kendi kaderi üstü dönmez. Kaderler var yeryüzünde. Birbirlerine rastlaştığı zamanlar olur, okul zamanları işte. Yaşadığın hayata göre değişir. Ama mutlak insana lazım gerekir Allah için dostluk. Allah için kardeşlik, Allah için abilik, Allah için arkadaşlık çok kıymetlidir. Bunlar çok kıymetlidir. Öteki türlü zaten yaşa, yaşıyorsan muhakkak Allah Celle Celaluhu seni ruhlar aleminden zaten anam babam belli, kardeşler belli. Ne yaşayacaksın, ne şey yapacaksın hepsi belli belli. Yani oradan kaçamazsın. Yani kimsesiz insan çok nadirdir. Çok çok nadirdir. Ama mesele neymiş? Allah için yaşamak gerekir. Allah için yaşayanın Allah için dostu olur, kardeşi olur, arkadaşı olur. O çok kıymetlidir. Zaten mürşiden istifade eden insanın e, yapısı, karakteri, yaşamı dahi değişir. E buna tasavvufta terk deniyor, terk. Terkler çok önemlidir. Çünkü neden? Okun yaydan çıktığı gibi bizler bu zamanın insanı, Müslümanı Kur'an'dan, sünnetten çok uzaklaştık. Dilde var mı? Var elhamdülillah. Ama kalpte, hakikatte muhalefet çok. Kur'an'dan, sünnetten çok uzaklaştık. Ama Allah Celle Celaluhu bazılarına nasip ediyor, hidayeti dilediğine veriyor, verdi elhamdülillah. Şimdi bizim hidayeti sahiplenmemiz lazım. Cehalette kalırsak e, delalete düşeriz. Allah verir, Allah alır. Yani bir şey verdi zaman geri almaz diye bir kaidesi yok. Hidayet verir, hidayeti gerisi geri alır. Haddi aşanı sevmez. İslam öyle olması lazım, mürşit öyle olması lazım ki insanı tezkiyeye sokması lazım. E bu Gavs-ı Sani çok büyüktü. Çok güzel irşad ediyordu. O zaman gerçekten isabeten ilerler. Şimdiki Sultan Seyyid Saki çok büyüktür. Çok güzel irşad ediyor. Aynen yeni gelen insan için vallahi çok mutluyum. Sıfırdan gelen, sultana rastlayan çok keyif yapacak. Çünkü niye? Gerçekten delalete girmese Sufi, Cahillikte kalmasa Sofi, e, Sofi tezkiye olur. Sofi'nin aklı değişmeye başlar, kalbi değişmeye başlar. Sofi'nin yaşamı değişmeye başlar. Sofi'nin arkadaş çevresi değişmeye başlar. Sofi'nin iş şeyi değişmeye başlar. Yani Allah değiştirir. Eğer bir insan Sofi oldu, değişmemiş, değişmiyorsa o insan delaletli insandır. Yani hidayeti, e, ya hidayeti kabul etmemiş insan ya da hidayete girmiş, e, delalete gerisi geri geri dönmüştür. Çünkü bir mürşidi kamil eğer insanın maneviyatına memur Allah kılarsa muhakkak değişir. Muhakkak değişir. Kapasitesi yoktur Sofi'nin, alamıyor ama e, ne yapıyor mürşitler? Sofi Sofi'yle irşad ediyorlar. Yani kapasiteli Sofisini memur kılıyor. O dostluk işte o yüzden çok bakidir, çok hoştur. Allah için sevmek böyle oluyor. Bunu öğretiyor, Allah için sevmeyi öğretiyor. Çünkü ilk mertebe Sofi'de aşık olacaksın. Sofi'yi çok seveceksin. Ama şimdi her Sofi'yi sevemezsin. Gafil, cahil Sofi sevilmez. Merhametli olacaksın. Sövmeyeceksin, itelemeyeceksin, ötelemeyeceksin ama kalbe nakşetmeyeceksin. Çünkü niye? Cahil bir insan kalıyorsa Yüce Rabbil Alemin'in hidayetine delaletle karşılık veriyor. Yoksa Yüce Allah Celle Celaluhu hidayeti vermiş. Ona göre insan terkleri yapabilse ilerler. İlerler. Ama insanlar nefislerden haberi yok. Ben nefsim diyemiyor ki, aynaya bakmış, kimliğini de eline vermişler. Ben buyum diyor. Varlık iddiasında. En büyük günah budur ha. Varlık iddiasında. Allah'ın varlığında yok olamazsın. Her şey, hani her şeyini Allah Celle Celaluhu'ya bağlayamazsın. Çünkü sen varlık iddia ettiğin zaman ne oluyor biliyor musun? Kendi dünyanın peşindesin. Yani hevanın peşindesin. İçindeki nefsinden haberin yok. Hayvani sıfatından haberin yok. Bir tezkiye, bir te- terbiye olmayınca insan kemalata ulaşmayan bütün insanlar için geçerli bu. Sakalın yaşlandın, beyazladı, kemalat olmuyor. Olmuyor. Bütün herkes yaşlanıyor çünkü. Bütün herkesin saçına ak düşüyor. Sakalına ak düşüyor. Yani yaşlanınca gücün bitiyor. Günahlardan artık kopabiliyorsun. Bu senin kamil olduğundan dolayı değil. Bu senin nefsinin aciz olduğundan dolayı. Bedenini Allah yaşlandırdığı için. Allah için değil bu. Mesele gençken, dinçken Allah yoluna girmek. Allah için yerine geldiği zaman Allah için ana babanın karşısına dikilmektir. Tabii bu dikilmek derken anan baban senin gaflettedir, anan baban senin e, Allah yoluna değil de şeytanın yoluna teşvik ediyorsa, öteki türlü şimdi bunu işitti, bazen aptal, ahmak nefisler var, kalkar anasına babasına kafir gibi bakar. Allah korusun, Allah muhafaza etsin.
Bu tarikat Nakşibendi nispeti şu anda yeryüzünde. En güzelini Rabbim bilir. Gerçekten nispeti ile, bereketi ile e, devam ediyor. Sultan Saki Kaddesallahu ile devam ediyor. Rabbil Alemine hamdolsun. Bu tarikat gerçekten insanı değiştiriyor. Kendi nefsimden biliyorum. Hem nefsim değişiyor, hem fizikim değişiyor, hem kalbim değişiyor, hem zihniyetim değişiyor. Çocukluktan beri Allah'tan ve Resulullah'tan uzak muhalefet yaşamışım. Yani kütüphanemde, zihnimde, kütüphanemde fotoğraf bölümü ve bilgi bölümü e, günah kaynıyor. Gaflet kaynıyor. Dehşet gaflet kaynıyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ne zaman Gavs-ı Sani Kaddesallahu Allah nasip etti, götürdü, gönderdi, insaf ettim. İşte İslamlaşma gelmeye başladı, tezkiye. O geçmişler yavaş yavaş kalpten çıkıyor, yerine İslam itikadı geliyor. Neyle? Muhabbetle, mürşit sevgisiyle, mürşit muhabbetiyle gelir. Başka gelmez. Amellen gelse şöyle düşünün. Araplarda Vahabileri düşünün. Adamlar Kur'an'ı da biliyor, her şeyi biliyor. Ama itikadları bozuk, biz ehl-i sünnet öyle diyoruz, öyle bakıyoruz onlara. Şiiler, bilmem neler, yani namaz kılan insanlar da içinde var, ehl-i sünnet de var. Namaz kılıyor ama iyileşmiyor. Kalbi yumuşamıyor. İmanı artmıyor. Sebep işte bir veliye kalbini vermemiş. Bir veliye muhabbet duymamış. İşte bir veliyi sevmek zorundasın. Şimdi ne yapıyorlar? E, Abdülkadir Geylani Kaddesallahu vardı, çok seviyor. E şimdi de aynısı var. Sultan Saki aynısı. Ona e işte ay, ay. Bu nedir la? Lan şeytan işte bu senin nefsini kandırmış, senin nefsin seni kandırıyor. Aklını kullan. De ki ne oldu da Allah veliyi iptal etti? Niye Allah Celle Celaluhu velileri mi kuruttu? Ha, böyle düşünün. Kurutmaz. Yüce Allah'ımız bizi bırakır mı? Terk mi eder? Öyle bir itikat olabilir mi? O zaman da vardı. Günümüzde işte Sultan Sakimiz Abdülkadir Geylani gibidir. Kaddesallahu İmam-ı Rabbani gibidir. Böyle bağlayacağız, böyle iman edeceğiz. Sağa sola bakmayacağız. Onu seveceğiz. Onu sevdiğimiz zaman Allah bize onu sevdiğimiz için kıymet verecek. Sahabeyi anlayın. Radıyallahu anhu. Radıyallahu anhuma. Anlayın onları. Resulullah sevgisinden büyüdüler. Resulullah sevgisinden kıymetlendiler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu. Resulullah öyle bir sevmiş, sıddık olmuş, sıddık. Bütün diyor iman edenlerin imanını toplasan Ebu Bekir Sıddık etmez diyor Resulullah aleyhisselam. Düşünebiliyor musunuz? Ondan daha çok amel isteyen sahabe yok muydu? Vardı.
Vardı. Ondan daha fazla amel işleyen sahabe vardı. Vardı. Ama Ebu Bekir Sıddık bak nasıl olmuş. Sıddık Sıddık. O yüzden Sultan Saki'ye sarılın. Allah için bol bol rabıta yapın. Bol bol düşünün. Böyle hayal edin kafanızda. Şimdi bazıları bunlara şirk falan derler. Siz aldırmayın. Karılara, kızlara bakarsanız şirk demezler. Bunlar Müslüman avlıyor, Müslüman kovalıyorlar. Aynı müptezeller demez ama kimseye. Başkalarına demez şirke düşüyorsunuz diye. Sırf sofilere derler. Dikkat edin onlara, o zihniyetlere. Ya işte öyle bir şey mi var? Kalbe işte böyle rabıtaymış, şirkmiş. O aynı müptezeller kimseye demez ama etrafına kendi kalb-, yani kendi kalbine demez şunu. Karıyı düşünüyorsun. Bütün gün karıyı düşünüyorsun, işi düşünüyorsun, arkadaşını düşünüyorsun. Şirk değil o, değil mi? Ama ben şimdi bir veliyi düşündüğüm için şirkçiyim ha? İşte bunların kafa bu kadar çalışıyor. Çünkü neden? Bir mürşidi olunmasını bırakın, mürşid evliya düşmanları. Bunların ataları Abdülvahhab, bunlar, bu, bunlar onlar. İbn-i Teymiye, bunlar evliya düşmanıydı. Bunlar evliya düşmanıydı. Nefis acayiptir. Nefsini bilen ancak Rabbini bilir. Nefsini bilen, bunlarda nefis yok. Bunlar herkes kafir, öyle bakıyor, öyle yaşıyor. Bunlar herkesin nazarında herkes kafir. Böyle bir itikat var mı? Yani böyle bir şey var mı? E, kafire savaş açmazlar. Cihatları yok. Bir İngiliz'e, bir Amerikan'a yok. Bir P K K'ya yok. Kime? Gariban Müslüman ehli sünnete. Ehli sünnet Kürtleri, ehli sünnet Arapları. E bugün ne eziyetler yaptılar insanlığa. E bakın bir insanlara bakın, bunların itikadının, itikadı yani D A Ş'i inkar etmeleri korkularından paket olmamak için Türkiye'deki o tekfirciler. Hepsi aynı aynı bunların. Bunlara biraz güç verdiğin zaman bunlar ehli sünnet düşmanı. Yani bunlar ne Şia'ya, ne İngiliz'e, ne İsrail'e, böyle bir şey var mı ya? Allah Kur'an'da bu kafirleri net tespit etmiş, söylemiş. Bunların gözünde onlar yok ha. Düşman onlar değil. Bunların nazarında düşman ehli sünnet. Özellikle tarikat ehilleri. Halbuki tarikat ehilleri, yani tarikat şeyhleri ne yapıyor biliyor musunuz? Günahkarlar, günahkarlar, azılı günahkarlara diyorlar ki tövbe edin, tövbe edin. Allah için dindar olun. Allah'a dönün. Bunu diyorlar ha. E kendimden biliyorum, etrafımdan biliyorum. Bu olay bu. Ne kadar iyi bir şey. Bir Müslümanı kurtarıyorlar. Ne kadar bereketliler. Bak böyle bakmıyor. Hain, hainler. Anladınız mı? Kalp kas katı. Çünkü nefislerine iman etmiyor. Nefisleri yok bunların. Şeytan bunlara kesin gelemez. Böyle eminler. Allah muhafaza etsin. Uyanık olmak lazım. Sonra çok uyanık olacağız.
Ama unutmayın, mürşidden alacaksınız. Alamıyorsunuz, alan bulacaksınız. Alandan alacaksınız. Ama mürşidinizden izin alacaksınız, ruhsat alacaksınız. Çünkü mürşitler unutmayın. Mürşitler veliullah'tır. Mürşitler yeri geldiği zaman doktordur, yeri geldiği zaman öğretmendir. Bunları tasavvufiyetinde bereket var. Eğer bunların tasavvufiyetine girmezsen sen istediğin kadar ağzına kuş yakala, beş para etmezsin kardeşim. Bunu bileceksin. Kendi nefsim içinde öyledir ha. O yüzden Allah için uyanık olacağız. Çok dikkat edeceğiz. Sarılacağız. Uyanık oluyoruz, dikkat ediyoruz.